Arkadaşlar şimdi araçüstü tavan klimamızın tanıtımını yapacağız Yaşar Ustam'la beraber. Ee, Air Comfort modeli yirmi dört volt e, klimamız bin watt özelliği var. E, normal çalışmada üç yüz watt. Şimdi bunları sizlere lityum aküyle beraber testlerini göstereceğiz. Evet Yaşar Ustam, çalıştıralım.
Şimdi kumanda panelimizle beraber uzaktan kumanda startımızı veriyoruz.
Şöyle içini de gösterelim mesela bunu. Bu iç kısmı tavanda taktığımız zaman içeride görükecek olan kısım sadece. Şu anda yirmi dört volt akümüzle, akümüz burada yirmi dört volt. Şimdi size ne kadar enerji tükettiğini, ne yaptığını buradan da gösterebiliriz. Bu şekilde şu anda klimamız aktif çalışmaya başladı. Şu anda yirmi sekiz yirmi dokuz amper çekiyor. Gördüğünüz üzere yedi yüz sekiz yüz watt gibi. Bu bin watt'a kadar çıkabilir. Şu anda klimamız bu şekilde çalışıyor. Aracın üstünde olduğu için bu sesi zaten duymayacaksınız. Burada gayet güzel şu şekilde şu anda üflüyor mesela. İstediğimiz yöne çevirebiliriz bu şekilde. Ve şu anda gayet güzel. Şunu da açalım. Güneş panelinizde rahatlıkla çalıştırabileceğiniz bir sistem. Şu anda gayet güzel. Voltaj olarak şu anda otuz iki ampere çıktı. sekiz yüz watt harcama yapıyor. Yani gördüğünüz üzere lityumla e, kullandığınız zaman şu anda akü voltajı yirmi beş nokta doksan dokuz volt. Yani bunu aşağıya düşmesine imkan yok. Ama normal akülerle biraz çalıştırmanız çalıştırabilirsiniz de bu kadar verimlilik alamazsınız.
Şimdi ben burada devreye giriyorum. Şimdi bu klimayı kullanırken ee, kullanıcıların böyle merak ettiği sorular var. Bu benim aracıma ben bunu taktım. Benim aracımda lityum akü yok.
Evet.
Ee, jel akü var. yirmi dört volt. Ben bunu kullanabilir miyim? Ne kadar zaman kullanabilirim? Kaç saat kullanabilirim? Şimdi burada bir çözüm var. Şimdi lityum akü, şu görmüş olduğunuz lityum akü ile bu cihaz ortalama altı saat çalıştırır. yedi saat çalıştırır. Çok rahat. Ama bunun lityum akü değil de jel aküye döndürdüğümüz zaman e, üç dört saat, üç saat falan kullanabilir. Ama biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buna araçtan D C D C şarj kontrol cihazı takarak aracın şarjıyla akünün giderini desteklemek üzere otuz amper şarj basıyoruz. Zaten cihaz otuz amper anca tüketiyor. Tükettiği elektriği yeniden yerine koyabilir güneş olmadığı günlerde. Ama güneş olduğu günlerde her gün aldığı voltaj diyelim ki otuz amper, yirmi amper, güneşin ürettiği elektrikle beraber yirminin üzerinden on amper tüketim sağlamış oluyor. Yani hem alıyor hem veriyor. Elektrikte de en önemli şeylerden birisi elektriğin ürettiğini ve tükettiğini bilmektir.
Evet.
Bu sistem, ben bunu arabamda çalıştırabilir miyim korkusu olmasın hiç kimsede. Çünkü yirmi dört volt sistem şu an en, e, yükte olduğu halde otuz bir amper çekiyor. Bu da sekiz yüz yedi watt, sekiz yüz on watt'a tekabül ediyor. Buradaki sistemde görmüş olduğunuz gibi voltajın ne kadar geç vakitte düştüğünü, ürettiğini ve tükettiğini gördüğümüz sistem budur. Biz burada her şeyi görebiliyoruz.
Yani yani biz e, şu andaki alanımız tabii ki bizim iki yüz metrekare olduğu için bu devamlı sekiz yüz wattta kalıyor. Ama bir karavanımıza taktığımız zaman bunu, karavanımız ufak olduğu için yani şu anda gayet güzel soğuyor.
Ay-, ayarladıktan sonra
Ortam e, ısı mesela ayarladık yirmi sekize. yirmi sekiz ya da yirmi yediye geldiği zaman ya da on sekize diyelim soğutma. on sekiz, on yedi, yirmi bir derece yaparız.
zaten boğacaktır yani arabanın içinde.
Evet. O zaman mesela bu volt, e, watt altı yüz wattlara, üç yüz watt'a kadar düşecek. Yani otuz amper çekerken bu yirmi amper, on amperlere kadar düşer.
Bu tam yükte şu an. Tam yükte olduğu için
Evet, şu anda tam yük çalıştırdığımız için otuz bir amper çekiyor. Yani akümüz şu anda gayet yüzde altmış başlattık. Hala da yüzde altmış. Tabii ki burada beş saat altı saat çekmeyeceğiz ama e, bizim akümüz lityum. Bu da telefonla kontrol özelliği olduğu için biz bu klimayla bu aküyü kaç saat çalıştıracağınızı direkt söyleyebiliriz yani.
çok rahat altı saat. Şu yüzde altmış kapasiteyle çok rahat altı saat.
Yani yani sabah da güneş çıktığı zaman yani iki yüz kırk watt e, paneller kullanılıyor genellikle karavanlarda. dört tane bundan koyduğu zaman, e, dört tane paneli koyduğumuz zaman iki yüz kırk watt hayli hayli gü-, biz gündüz sınırsız saat dokuz on gibi zaten güneş paneli aküyü doldurup lityumun özelliği hemen dolmasıdır. Ve ne olur? Gündüz bile tamamen güneşten gelen enerjiyle akünüz dolu bir şekilde bu klimayı çalıştırabilirsiniz.
Yani profesyonel olarak bilgi almanızı öneririz.
Evet hocam. Evet Yaşar Ustam. Şimdiden hayırlı olsun. Ee, sınırlı sayıda geldi. Stoklarımız da şu anda sınırlı. Ee, satış ve montaj için iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederiz.